One place, BlockTube.tv.
Bugün cumartesi, saat 11.24, kuşluk vakti, sabahın ilerleyen saatlerinde BlockTube.TV'deyiz. Zincirin nabzı sakin ama dikkatli bir tempo istiyor. AMB Kripto'ya göre altcoin sezonu ihtimali tamamen kaybolmuş değil. Bazı göstergeler umut veriyor ama oynaklık riskleri hala masada. Haberde öne çıkan tablo şu: Bitcoin hakimiyetinde dalgalanma var. Bazı büyük altcoin'lerde hacim artışı görülüyor. Bu genelde yatırımcının iştahının geri dönmeye başladığını düşündürür. Ancak aynı anda volatilite göstergeleri de yükseliyor. Yani fiyatlar yukarı gidebilir ama sert geri çekilmeler de eşlik edebilir. Özellikle kısa vadede yüzde çift haneli hareketler sürpriz sayılmıyor. Buradaki kritik nokta şu: Altcoin sezonu tek bir günde gelmez. Genelde sabır isteyen, seçici olmayı gerektiren bir süreçtir. Her yükselen grafik fırsat değildir. Risk yönetimi yapmayan yatırımcı için bu dönem kazançtan çok stres üretebilir. BlockTube.TV'nin 24 saat yaşayan yayın evreninde biz de tam olarak bu dengeyi konuşuyoruz. Peki sen ne dersin? Bu dalgalı ortamda altcoin'lerde seçici ilerlemek mi daha mantıklı, yoksa kenarda beklemek mi? Düşünceni paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Zincirin titreşimi müzikle devam etsin. BlockTube.TV'de kal.
One name, one place, BlockTube.tv.
11 square.